Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey yapacağız. Araf'la dönüşeceğiz. Şimdi de Araf mı kazanacak yoksa ben mi kazanacağım? Bakacağız. Bakacağız. Kalk. Dönüşeceksin. Bakacağız ama ben kazanırsam, Cansın kazanırsa ben belki kazanabilirim. Cansın da kazanır.
Kendinize ne kadar güveniyorsunuz?
Ben kendime elli milyon sonsuza kadar güveniyorum.
Peki siz kendinize ne kadar güveniyorsunuz?
Ee, bizi, ben de çok güveniyorum.
Sence kim kazanacak?
Şey, belki Cansın kazanır, belki ben kazanırım. Araf'tan kurtulmak istiyorum. Çünkü hep Araf'tan kurtulmak istiyorum.
Tekrar söyle, çekemedim.
Çünkü hep yaramazlık yapıyor ve ve hep de bir daha sonra beni kapının önünde bırakmıştı, gitmiş. Ee, son
Cansın'ın senden kurtulmak istemesi hakkında ne düşünüyorsun?
hmm, ben kurtulmak istemiyorum ondan. Başlasın dedi, hadi. Sen de iler.
Başla.
Ay. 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 Ay.
Başla. Hadi.
Ay.
Tekme at biraz. Araf sen de hadi. Tutma öyle. Ben sana öyle mi dövüşmeyi öğrettim?
Araf tutulma.
Sen tutuyorsun.
Ay. Yapma. Dönüşmeyeceğim.
Neden ağlıyorsun? Gel. Ne olduğunu söyle bize.
Şimdi onu yok edeceğim. Yapamayacağım galiba.
Hadi başlayın.
Galiba ben savaşamayacağım. Aa, galiba ben savaşamayacağım. Ay. Ay ama ay ay. Kuraldan geçen çıkmak yoktu. Güvenemiyorum.
Başla.
Aa, galiba bu çok güçlü. Ay, ay, ay.
Bak Cansın, tamam kazandın, <laughs> gel.
Çünkü nasıl öyle yapabildim biliyor musun? Çünkü abim telefondan dönüş oyunu oynuyor.
Ben öğrettim ya, ne dövüş oyunu?
Pat yapıyor.
Benim öğrettiklerim ne peki?
Senin öğrettilerin de.
Tamam.
Onları da yaptım.
Dövüş hakkında ne, ne düşünüyorsun?
Şey, bir şey düşünmüyorum.